Hazır mısınız? Bugünün öğretisi ne? Bugün almam gereken ne? Sizin almanız gereken ne? Hazır olun. Bakayım. Doğaya baktığımızda her canlının neşeli halleri vardır ve bu halleri seyretmek şahanedir. Kuşların, kedilerin, <laughs> köpeklerin neşeli olduğu halleri gözünüzün önüne gelsin. Neşe ve coşku sadece insana has bir duygu değildir. <laughs> Çünkü o aslında evrenin ilahi dilidir. Neşe kadar sağlıklı, tam ve bütün bir dişil enerji alanı yoktur. Neşe harekete geçmiş sevgi ve yaratım enerjisidir. Nasıl neşeli olmayı başarabilirim? Ama ondan önce neşe seni harekete geçirir. Harekete geçmeden neşe olmaz. Gerçek anlamda neşeliysen gülmeye, dans etmeye başlarsın. Neşe iyi hissetme haliyle dışa dönük, aktif bir yön barındıran, temelde tüm canlılarda bulunan çok sağlıklı ve güçlü bir dişil enerjidir. Bir yaratıma aşırı ciddi, içinde neşe olmayan bir şey zannedebiliyoruz. Ancak yaratım keyif ve neşe olmadan asla var olamaz. Bütün yaratımlar ilk oluştuğunda mutlaka bilgelik, çiçek açtığında, ilk tohum yeşerdiğinde, bir bilim insanı keşif yaptığı anda hepsinde müthiş bir neşe vardır. Gerçek neşe duygusunda iz bırakan ilahi bir etki vardır. Mevlana ne güzel söylemiştir. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Nasıl başarabilirim neşeli olmayı? <clears throat> Peki nasıl neşeli olmayı başarabilirim? İçinde ilahi ve evrensel bir duygu, yaratıcılık, empati, şefkat, yardımseverlik ve hoşgörü duygusu oluşmuyorsa hissettiğin gerçek neşe değildir. Bakın burası önemli. Altını çizerek söylüyorum. İçinde ilahi ve evrensel bir duygu, yaratıcılık, em- empati, şefkat, yardımseverlik ve hoşgörü duygusu oluşmuyorsa hissettiğin gerçek neşe değil, geçici ve zihinsel bir coşkudan ibarettir. Gerçek neşe pasif ve dışlayıcı değildir. Aksine aktif ve kapsayıcıdır. Neşe ilahi bir araçtır ve evrenin yaratım dilidir.
Ne yapıp yapıp neşeli olacağız arkadaşlar. Başka, başka seçenek yok. Her dişil enerjide olduğu gibi sağlıklı aktif enerjilerle dengelenmeyen neşe uzun vadede fayda sağlamaz ve zamanla sağlıksız hale gelir. Bu noktada neşeyi bir araç çantası gibi kullanıp kendine ve çevrene sevgi, hoşgörü ve yardımseverlik getirebilirsin. Neşe halindeyken çoğunlukla şarkı söylemek ve dans etmek gelir içimizden. Bu nedenle neşenin müzikle de çok yakından ilişkisi vardır. İlham duyduğunda ve neşelendiğinde yaşamın kendisi bir müzik haline gelir. Bir başka deyişle yaşamın ilahi müziğiyle uyumlanırsan, neşe aslında yaşamın içinde derinlerde var olan ancak günlük yaşamın koşturması içinde duy, duyamadığımız o ilahi müziği duymaktır. <clears throat> Bu nedenle müzik bize bu denli keyif verir. Müzik ve dans bize ilahi neşeyi ve evrenin kozmik dilini hatırlatır. Hiçbir canlı yoktur ki neşelendiğinde amaçsızca hareket etmesin. Dansa ve müziğe meyilli olmasın. Neşe için müzik ve dansı kullan. Kendini neşeli insanlarla çevrele. Burası çok önemli. Kendini neşeli insanlarla çevrele. Siz de biliyorsunuz hiç kimse ağlak, üzgün, hüzünlü insan sevmez. Çocuklarınız sizden kaçar, arkadaşlarınız sizden kaçar, dostlarınız, komşularınız sizden kaçar. Sevgiliniz, aşkınız, kocanız, karınız sizden kaçar. Anlıyor musunuz? Sonra dersiniz ki neden insanlar benden kaçıyor? Neden kocam benden kaçıyor? Neden sevgilim, aşkım, karım benden kaçıyor, çocuğum benden kaçıyor? Neden? Neden? Çünkü acaba neşeli olmadığın için olabilir mi? Çevreni neşeli insanlarla donat ve sen de neşeli ol. Bunu istiyorsan sen de neşeli ol. Nasıl kalıcı hale getirebilirim neşemi? Farkındalık çalışması. Karamsarlık anlarında mı yoksa neşeli anlarında mı daha dengeli, yapıcı, hoşgörülü, yaratıcı ve sevgi dolu olabiliyorsun? Karamsarlık anlarında mı? İyi düşün. Yoksa neşeli anlarında mı daha dengeli, yapıcı, hoşgörülü, yaratıcı ve sevgi dolu olabiliyorsun? Yaşamına ve çevrendekilere neşe katmak için neler yapabilirsin? Seni neşelendiren şeyler neler ve bunların yaşamına nasıl daha fazla katabilirsin?
Peki, gülme, neşe ve keyif meditasyonu. Hazır mısın? Şu anda şunu yap. Lütfen bunu yapmanı istiyorum. Sevdiğin biriyle birlikte seni neşelendiren olayları ve öyküleri aklına getirerek gülmeye ve başta zorla da olsa kahkaha atmaya başla. Bunu müzik ve dans eşliğinde yapabilirsin. Hem kahkaha at, hem müzik dinle, hem de dans et. Evet, bu sana ilk başlarda zorlama gibi gelir ancak bir süre sonra karşılıklı kapsayıcı ve giderek artan keyif dolu bir kahkaha ve neşe haline geleceksin. Bunu sık sık tekrarlamak titreşimini artıracaktır. Hı hı. Evet, tamam mı? Bu da böyle.